Oğlum biz de çek lan akşam.
Yok abi bahsettik.
Ve hani o yoldan gitmek istiyorsun. Bütün yolları oraya çıkartmaya çalışıyorsun ama ya gene diğer yollara hafiften kayıyorsun, sonradan tekrar oraya dönüyorsun. Öyle gidip geliyorsun. Çıkışı bulamıyorsun ya, çıkışı bulamıyorsun. Gerçek konuşayım. Çıkışı bulamıyorsun.
Yap lan bir kahve çek.
Çıkışı bulamıyorsun. Ya belki de bulmak mı istemiyorsun artık bilemiyorum. Ama şurada dağlık bir yer var abi. Artık Gümüşhane mi dersin, <laughs> başka bir yer mi dersin bilmem ama dağlık bir yer var. Harika da yükseklikleri var, tamam mı?
Kesin Gümüşhane harikaysa.
O dağ.
Gerçekten mi abi? Hadi oğlum. Ne la?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Dur dur dur.
Bir dakika.
Ha bas bas bas.
Abi bir kemik var orada, bir dakika. Kuru kafa bir kemik var orada da. Abi baş kısım. Bir dakika. Şimdi bir dakika dur, düşünmem lazım onu. Bir tane kemik var da. Hani ceset oluyor ya abi. Ciddiyim, ceset. Ama artık beyinden almış abi.
Abi cinayetmiş yani, doğru söylüyor.
Beyinden yara almış bir ceset. Evet. Zayıf dişleri gözüküyor.
Zarf, sen diyecektim de zarf değil.
Beyin yok, ben değil. Beyinden ceset var. Yani beyinden zarar almış. Artık eskilerden mi yoksa yeni mi olacak bilmiyorum. Ceset. Beyinden zarar almış bir ceset.
Bu meydanı sen abi.
Yok yok var. Yani öyle görmek.
Bütün fırınlarımızı çıkartıp meydana.
Var var. Ceset var.
Vallahi kahve yap çek lan.
Var. Ha, şelaleye baksana. Abi çok büyük bir şelale yolun vardı. Daraltmışsın o yolu ya. Bitirmişsin o yolu ya.
Aç oğlum.
Ve o yolda da ne var biliyor musun? O yolda da yine şeyler vardı. Hani kötü yanlar vardı, karamsarlıklar vardı ama o yol akıyordu. Şimdi o yolu çok daraltmışsın. Daha kapatmışsın, önünü engellemişsin. Hafif bir sis bırakmışsın. O hafif bir sis kalmış o yolda. Artık büyük ihtimal okul hayatında çok herhalde aktiftin ama iyi ya da kötü karışık gidiyordun. Ama o yol gidiyordu. Bir anda kapatmışsın ve sislemişsin o yolu. Bitmiş. O yol kapanmış. Sis var.
Açılmamış mı sonra?
Sis abi rüzgara bağlı. Açabilirsin. Şimdi ya sis var. Yani komple kapanmamış. Ama sis var.
Bu kadar abi.
Dur dur. Sen. Ha deve var lan. Oturuyorsun abi. Ters oturuyorsun hatta.
Nasıl lan? Baş aşağı.
Şimdi arada kaldı. Bakan geliyor oturuyor. Yok ciddiyim. Ters oturuyorsun da bir yere nereye bakarsın dur bakayım. Oo havaya bakıyorsun.
Bir insan ters nereye bakabilir oğlum?
Kafa üstü mü oturuyor acaba?
Hani develer ters otururlar arkaya dönerler ya aynı öyle oturdu.
Nasıl oluyor?
Ters otur bakaya dönmüş işte öyle.
Neydi? Öğreneceğim nasıl
Evet küçük maymun. Küçük eşya bir hayvana benzetebilir mi?
Deve kuşu lan.
Bu şey olur ya.
Lan.
Bu şey olur ya abi.
Sıkıldı gidiyor lan.
Öyle bunu.
Alıştıkça hayvanlara giriyor sen de.
Hayvanlara girmiyorum bir şeye bakıyor.
Hayvanlar da
Bir kağıt parçasına bakıyorsun ha. Evet. Bir kağıt parçası abi.
Uçurtma?
Bir kağıt parçasına bakıyorsun.
Bilmiyorum ki.
Ciddi diyorum.
Sen?
Çok rahat bir kağıt parçasına bakıyorsun. O kağıt parçası senin hani her şey. Bir kağıt parçası.
Evet, bak nasıl yorumladın?
Hayatın bir kağıt parçasına bağlı.
Diploması olabilir mi?
Artık. Ciddiyim. Ve o kağıt parçasının etrafını öyle bir sarmışlar ki zorla alacaksın.
Ya sonra
Öyle bir sarmışlar. Ya hafif bir kaçarı var. Başka da yok. O kağıt parçasının kafasında bir dünya kişi var. Ha bak bir dünya kişi var o kağıt parçasının. O kağıdı almak için hani sen zorla sahip olacaksın.
hepsinin kafasını vur, kafadan vurmak lazım hepsini.
Ya ciddiyim bir kağıt parçası var yani.
Beyinde.
Şimdi bakalım sen uğraşan var mı? Asıl.
Babalım, babalım.
Ama yüreğin ferah abi. Şuraya baksana ya. Mutlusun, neşelisin, hayatı dolu yaşıyorsun.
Elhamdülillah.
Bakalım ya. Tek bir yolun var. Tek bir yol.
Ulan az önce 40 tane yol vardı, hepsi kapalıydı lan.
Kapalıydı işte şu anda tek bir. Ha dur bir dakika iki.
Aha, artıyor.
He. İki yolun var abi, tek bir yolla birleşiyor. Birleşiyor. İki yolun var. İki yolun var, tek bir yolla birleşiyor. Yüreğin bir tarafı abi hani tamam bunu alın ama evet, diğer tarafı ferah ya, temiz. Yüreğin bir tarafı başka çalışıyor, diğer tarafı başka çalışıyor. Öyle diyeyim yani. Yüreğin bir tarafı tertemiz, diğer tarafı şey.
Bunalımda artık kapalı ya. Yani kapanmış. Ve seninle uğraşan kimse yok pek ya. Yani tamam. Oluyor ama hani sana bir etkisi olmuyor abi. Hiçbir farkı yok sana hani.
Yani kendi kendine yapıyor. Millet geçti millet.
Onlar şey yapmıyor sana. Hani etkisi olmuyor. Sen gene bildiğini yapıyorsun. Sen gene bildiğini yapıyorsun. Evet. Durdu yani bu kahvenin normalde durmaz. Demek ki seninle uğraşan yokmuş. Yani daha doğrusu uğraşıyorlar ama sana hiçbir faydası olmuyor.
Evet.
Evet. Evet. İşte. Biraz yıka. Yıka falan var ya.